Hazreti Hüseyin aleyhisselamın yüce şahsiyetini incelediğimiz zaman bakınız birkaç örnek ben vereyim. Miraç'taki cennet meyvesi Hazreti Hüseyin aleyhisselamın temelini atmıştır. Miraç'tan gelen cennet meyvesi. Hazreti Hüseyin aleyhisselamın adıyla Allahu Teala arşı süslemiştir. Tane tane söylüyorum. Şerhe tefsire girmiyorum. Peygamber Efendimiz miraca gidiyor. İsra suresini açıp baksınlar. وَلَقَدْ رَآهُ. Bakın. O ra'ahu gördü. Min ayati rabbihil kübra. Rabbinin büyük ayetlerini gördü. Kim? Peygamber Efendimiz. Nerede gördü? Miraç'ta. Miraç'ta Rabbinin büyük ayetlerini gördü. Peygamber Efendimizin görmüş olduğu o büyük ayetlerden birisi ne idi? Birisi Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın adı ile süslenen arştaki Hüseyin ismiydi. Diyor arşın sağ tarafına baktım. Bakın tarihi kaynaklarda bunlar var. Ee, İnnel Hüseyne misbahul huda ve sefinetun necat. Hüseyin hidayet meşalesi, kurtuluş gemisidir. Ve rivayetlerde, Ehl-i Beyt kaynaklı rivayetlerde vardır ki Peygamber Efendimizin Miraç'ta görmüş olduğu ayat-ı kübralardan bir tanesi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın adıydı.